SOLIDWORKS 2020'de sunulan detaylandırma modu, büyük çizimlerin saniyeler içerisinde açılmasına olanak sağlar. SOLIDWORKS 2021'de sunulan performans iyileştirmeleriyle görüntüleme performansı en üst seviyededir. Detaylandırma modunun yapabildikleri sadece çizimi görüntüleme ile sınırlı değildir. Detaylandırma modu ayrıca düzenleme, ölçümlendirme ve detay görünüm alma gibi tipik görevleri de gerçekleştirmenize olanak sağlar. Modelin tamamı yüklenmez. Bu sebeple teknik resim dosyalarını paylaşmak kolaydır. Bunun yanında çizim görünümleri kusursuzdur ve kesinlikle ayrıntı kaybı yaşamazsınız. SOLIDWORKS 2021 ile birlikte detaylandırma modu artık notlar ve ölçümlendirmeler gibi mevcut detaylandırmaların düzenlenmesini desteklemektedir. Bilgi eklemek veya kaldırmak için mevcut notları düzenleyebilir ve tüm açıklama araçları üzerinde tam erişim sağlayabilirsiniz. Bu çizimin önden görünümü, gerekli detayların daha düzgün görüntülenmesine olanak sağlamak için önceden düzenlenmiş kopuk görünüm olarak görüntüleniyor. Fakat üst görünümde bu şekilde herhangi bir düzenleme yapılmamış. Artık detaylandırma modu kopuk görünümleri, kırpılmış görünümleri ve hatta detay görünümlerini destekler. Önden görünümde olduğu gibi üst görünümde de görüntüyü 3 yerden kopuk hale getirelim. Tüm çizgi stillerinin yanında çizgiler arasındaki boşluklar da ayarlanabilir. Ordinat ölçümlendirme araçları artık desteklenir ve merkez çizgileri gibi ek ögeleri ekleyebilirsiniz. Detay görünümlerini çözümlenmiş modda olduğu gibi detaylandırma modunda da artık kullanabilirsiniz. Ayrıntı dairesini çizin veya rastgele bir çizim yaparak bir profil seçin ve görünümü dilediğiniz yere yerleştirin. Teknik resim detaylandırması esnasında delik bilgisi detayları sıklıkla kullanılır. Şimdi detaylandırma modu delik bilgilerini destekler ve gerektiği durumda özelleştirebilir. Mevcut boyutlar üzerinde artık tam düzenleme yapabilirsiniz. Örneğin delikler arası boyut toleransı parçanın işlevi açısından önemlidir. Tolerans ve hassasiyet dahil olmak üzere tüm boyut özellikleri artık kullanılabilir.
Gördüğünüz gibi SOLIDWORKS 2021 ile detaylandırma modunda yapılan bu geliştirmeler büyük montajları, çok sayfalı teknik resimleri, çoklu konfigürasyonları veya yoğun detay görünümleri yüklemeye gerek kalmadan teknik resminizi çok kısa bir süre içerisinde görüntüleyerek düzenlemenize olanak sağlamaktadır. Ancak teknik resim ortamında yapılan geliştirmeler bunlarla sınırlı değil. Bir teknik resmi hangi modda açtığınıza bakmaksızın ölçümlendirme aracı ölçümlendirme oluşturmayı kolaylaştıracak şekilde geliştirilmiştir. Şimdi ilk seçimden sonra boyut metninin şeffaf olduğuna ve ikinci seçimi görmeyi çok daha kolay hale getirdiğine dikkat edin. VDA balonları Alman otomotiv endüstrisinde sıklıkla kullanılmakta ve birçok Avrupalı müşteri için de gereklilik durumundadır. Kullanıcıların ihtiyaçlarına göre inceleme noktalarına etiketlemelerine olanak sağlayan balonlar ve notlar için artık yeni bir VDA lideri türü mevcuttur. Konumu ve döndürme yönü kolaylıkla değiştirilebilir. Bununla birlikte bu VDA balonları doğrudan SOLIDWORKS Inspection tarafından kullanılabilir. Teknik resim ortamında çizim geometrisi ile çalışırken çizim ortamında yaptığınız gibi ilişkiler ekleyebilirsiniz. Önceden bu ilişkilere özellik yöneticisinden erişilebiliyordu. Ancak SOLIDWORKS 2021'de çizim ilişkileri açılır çubuğu kullanılabilir hale geldi. Bu yeni özellik sayesinde minimum fare hareketiyle çizim ilişkileri oluşturabilirsiniz. Teknik resim ortamındaki iyileştirmeler her zaman SOLIDWORKS kullanıcı tabanındaki en popüler geliştirmeler arasındadır. SOLIDWORKS 2021 ile gelenek devam etmektedir.